Evet. Ulu Cami'den çıkış yapıyoruz. Ulu Cami'den çıktıktan sonra tabi karşınıza e, kapalı çarşı geliyor. Bursa denince akla gelen tabi tekstil ve Bursa'nın meşhur İskender'i. Şu anda her tarafta buram buram yaprak dönerli İskender kokusu geliyor. Evet. Çarşıda da tabi Bursa Çarşı da büyük bir çarşı. Evet. Evet, insanlar çıkmış.
Ona göre geliriz, tamam.
Şimdi aşağı doğru görüyorsunuz. Baharatçılar, dönerciler, yaprak dönerciler, İskenderciler, Bursa kebapçıları hep burada. Burada ana cadde var. Ee, tramvay da gidiyor. Evet. Tramvay taksi tarafından engellenmiş durumda. Her an tramvay taksiye çarpabilir.
Anam dedi ki, anama da yalan dedi. Dedi bana, bana Bursa'dan dedi zeytin yaprağı getir dedi.
Uludağ, Bursa Ulu Cami P T T merkeziymiş burası.
O çok iyi geldi bana.
Postane merkezi burasıymış. Ziraat Bankası karşıda. Evet, Uludağ'ı şu aralardan görebiliyorsunuz. Şu anda Uludağ'da kar yok. Evet. Bursa Çınaraltı kebapçısı, ızgaracısı. Evet, Bursa'nın ızgaracısı burada. Size e, Bursa'yı tanıtmaya devam edeceğiz kısmet olursa. Bizi takip etmeyi unutmayın.